Merhabalar arkadaşlar. Şimdi basit tarzda bir nitelikli soruyla karşınızdayım. Ee, basit ama bir o kadar da dikkat gerektiren bir soru. Şimdi öncelikle sorumuzu bir okuyalım. Önder Bey bir porsiyon yemek, bir içecek ve bir porsiyon tatlı almıştır. Seçtiği ürünlerin fiyatları hakkında şu bilgiler verilmektedir. Yiyecek ve içecek olarak seçtiği ürünlerin lira cinsinden fiyatları aralarında asaldır. İçecek ve tatlı için seçtiği ürünlerin lira cinsinden fiyatları da aralarında asal değildir. Şimdi bu iki tane soru, iki tane öncül benim soruyu çözerken en önemli dikkat etmem gereken yerlerden birisi olacaktır. Şimdi devam ettiğimde buna göre Önder'in, Önder Bey'in seçtiği ürünler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle burada yediği yemeklerin fiyatlarını e, yukarıdaki tablolardan bakarak kenara not edelim. Adana kebap baktığımda yirmi altı liraymış. Ayran üç lira. Kadayıf da on iki lira. Devam ediyorum. Et kavurmaya bakıyorum hemen tablodan. otuz liraymış. Meyve suyu dört lira. Baklava on üç lira. Adana kebap yirmi altı liraydı, biraz önce bakmıştık. Su bir lira. Baklava on üç lira. Devam ediyorum. Tavuk sote yirmi dört liraymış. Su bir lira. Kadayıf da on iki liraydı. Şimdi burada baktığım zaman öncelikle birinci öncülden bazı şıklarımızı eleyeceğiz. Ee, yiyecek ve içecek olarak seçtiği ürünlerin lira cinsinden fiyatları aralarında asaldır demiş. O zaman baktığımda Adana kebap yirmi altı, e, ayran üç. yirmi altı ve üç aralarında asal olduğu için A şıkkı öncelikle kalır. B şıkkına baktığımda et kavurma ve meyve suyu otuz ve dört sayıları aralarında asal olmadığı için B şıkkını buradan eledim. Devam ediyorum. Adana, kebap ve su, yiyecek ve içeceğim yirmi altı ve bir aralarında asal olduğu için C şıkkı da kalır. D şıkkına baktığımda tavuk sote ve su yine yirmi dört ve bir aralarında asal olduğu için E, D şıkkı da elimizde kalır. Bakın birinci öncülden sadece bir şıkkı eledim. Şimdi ikinci öncüle bakıyorum. İçecek ve tatlı olarak seçtiği ürünlerin lira cinsinden fiyatları aralarında asal değildir diye sormuş bana. Şimdi burada D'den başlayalım incelemeye. bir ve on ikiye baktığımda aralarında asaldır. O zaman D şıkkını buradan eledim. Çünkü aralarında asal değildir diye söylemişti bana. C şıkkına baktığımda bir ve on üç yine aralarında asaldır. O zaman C şıkkını da eledim.
Bana geriye kalan A şıkkı oldu. Hemen bakıyorum üç ve on iki aralarında asal değil, ortak bölünebildiği bir sayı daha var. Birden başka üçe bölünebiliyor. O yüzden bunlar aralarında asal değildir ve benim istediğim öncüllere uygun olan şıkkım A şıkkıdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.